Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere efsanevi yopmail hesapları vereceğiz. Arkadaşlar kostümlere hiç baktırmayacağım. Şöyle efsaneviler.
Slow and steady wins the race.
Ve bunun yopmaili arkadaşlar 26 26 et yopmail. 26 26 et yopmail arkadaşlar, gördünüz. Arkadaşlar ben oradan çıkış yapmayacağım. Öyle daha mı uzun sürüyor? Bence daha uzun sürüyor. Ve bu ise ya bunu göstereyim ya. İki eksiymiş lan biri. Görüyorsunuz. Mehmet Osman et yapmayın. Arkadaşlar bu hesapların içinde şeyle neydi, köpek balığı Leon'lu hesap da var. Yani like atın. 26 26. Arkadaşlar bu video 15 like gelirse Mortingenli yapmayı bulacağım. Ama serseri Mortingenli ya da Rockabilly Mortingenli. Ya Mortis'in kostümlü hesabını bulacağım. Ya da gece cadısı da olabilir. Arkadaşlar görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok diyorum ben de. Gören işte benim. Bu video şarkısı zor. Abo adam girdi hesaba. 0.36 et yapmayın. Hadi lan, hadi lan, salla. O yana da bu yana da. Ve köpek balığı Leon'lu. Gözlerim körelmişti benim. Arkadaşlar bu videoya 15 like gelsin. Güzel bir kostümlü dolu hesap bulacağım size. Nasıl mı bulacağım? Ya ben bulurum arkadaşlar. 16. Hadi lan, hadi internet. Zamanımı çalma internet. Zaman. Aha. Ay ben senin başka bir cihaz. Arkadaşlar bunu direkt gösterdim. Yok elini göstereceğim ya. Ama bu video arkadaşlar 15 like gel. Hadi 5 like gelsin. Abi ne cihazlı cihazım var. Bu video arkadaşlar güzel bir like gelsin, 7-8 like. Şey yapacağım. Kahraman bibili yapmayı bulacağım. Ya da zombi bibili falan filan. Maça girme Allah rızası.
Ay oğlum ne cihaz? Abi senin cihazını ya. Ne kadar hızlısın. 2 dakikadan beri seninle uğraşıyorum. Yeter lan artık. Tamam. Bu hesabın yok maili ise Brawler Mert et yok mail. Köpek balığı leon var. Arkadaşlar bunda sadece Sprout ve Gale var, yani onu göstermek istemiyordum ama kupası 1600'lerde mi 1500'lerde mi? Lan. Hadi hesaplan hadi. Ya 7-8 like gelsin. Serseri Mortis diye bulalım. Gece cadısı da olabilir bak. Hadi oğlum hadi. Ben zaten yarım 2 dakikadır bunların girmesini bekliyorum toplasak. Aha. Bunu arkadaşlar direkt normalini göstereceğim. Zaten siz arkadaşlar girerken görüyorsunuz da. Brawler Furkan et yok mail. Biraz hızlanalım. Dur şu topa bir tane vuracağım. Belki yarınki videoda serseri Mortis. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ya. Kar arkadaşlar normal videom atsam kar aha. Aga be, Spike'a ses getir Süpsel. Süpsel diyeceğim arkadaşlar Supercell'e. O benim Spike'ime ses getirmiyor. Ha, en çok sevdiğiniz karakteri şeylerde belirtin ve ben bulayım. Selamın aleyküm et. Selam aleyküm, selamın değil. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Bunu gösterdim mi? Ha. Gördüğünüz sıfır. Bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ve bay bay. Köpek balığı leonlu yapmayın var.